Gazze'de İsrail'in savaş suçu teşkil edebilecek saldırılarının altında kadınlar katlediliyor, çocuklar katlediliyor, sivil insanların üzerine bomba atılıyor. Hastaneler bombalanıyor. İşte dün mülteci kampı bombalandı. O mülteci kampında yüzlerce insan öldü ve yaralandı. Mülteci haklarıyla ilgili konuşan uluslararası kuruluşlardan yüksek bir ses çıktığını görüyor muyuz? Maalesef göremiyoruz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin huzuruna getirilen ateşkes önerileri bir üyenin red oyuyla, vetosuyla maalesef sonuçsuz kalıyor. İnsani yardım önergesi dahi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin huzuruna getirildiğinde maalesef reddedilebiliyor. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu yüksek bir çoğunlukla bir karar aldı. Evet, bu kararın belki bağlayıcılığı olmayabilir ancak bu karar çok önemli bir karar. Bu kararda karşı oy kullanan ülkeler tarihe yüz karası olarak geçecek. Orada insan hakları ihlali yapıldığı, savaş suçu işlendiğine ilişkin tespitler, bu genel kurul kararı ileride İsrailli yetkililerin Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde yargılanırken bir delil olarak göz önünde bulundurulacağına inanıyoruz. Yine Birleşmiş Milletler'in diğer kuruluşlarının da harekete geçmesi zarureti var. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'nin de acilen harekete geçerek bölgede bu anlamda tespitler yapıp deliller oluşturup konunun Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin önüne geldiğinde bu deliller ışığında da bu savaş suçlularının, bu kadın katillerinin, çocuk katillerinin yargılanması, insanlık önünde hesap vermesi insanlığın beklentisidir. Bu insanlık dışı saldırılarda sekiz bine yakın insan hayatını kaybetti ve bunlar sivil insanlar. üç bin beş yüzden fazlası çocuk, dört yüz kırk dört bebek bir yaşın altında. dört yüz kırk dört bebek katlediliyor ve dünya susuyor maalesef. Bunu hep beraber üzülerek, vicdanımız sızlayarak görüyoruz. Dini, dili, ırkı, rengi ne olursa olsun bir yaşın altındaki bebekler bombaların altında can verirken dünya liderlerinin, devlet başkanlarının, hükümet başkanlarının sessiz kalması demek o bebeklerin katliamına ortak olması demektir.